Merhaba arkadaşlar, keyifler nasıl? Astronomi serisinin bu bölümünde Güneş sisteminin içinde neler olduğuna bakacağız. Öncelikle sistemdeki önemli cisimlere göz atalım. Bildiğiniz gibi yıldızımız Güneş, ışık ve enerji kaynağımızdır. Yalnız sanılanın aksine durağan değildir. Hem kendi etrafında döner hem de galaksi merkezi etrafında dolanır. Hacmi dünyanın 1.300.000 katı demiştik. Çap olarak da dünyanın 109 katıdır. Sanıldığı gibi düz bir sarı alev topu değildir. Üzerinde güneş lekesi adı verilen siyah noktalar bulunur. Güneşin akışkan yapısından dolayı manyetik alanı sürekli değişim gösterir. Bu farklılık da bazı alanların parlaklığının azalmasına sebep olur. Biz bu daha sönük yerleri siyah nokta olarak görürüz. Güneşin hemen yanında Merkür vardır. En küçük gezegendir. Çapı dünyanın yaklaşık %40'ı kadardır. Üzeri aynı ay gibi kraterlerle kaplıdır. Güneşe en yakın gezegen olarak dev bir köz gibidir. Diğer gezegenlere göre dönme ekseni oldukça diktir. Dolayısıyla dünyadaki gibi mevsimler bulunmaz. Hatta daha da ilginci, kutup kısmındaki bir bölümü hiç güneş almadığı için sürekli buzullarla kaplıdır. Merkür'ün bir başka ilginç özelliği de bir Merkür gününün 2 Merkür yılına eşit olmasıdır. Yani Merkür'de baktığımızda Güneş bir kere doğduğu zaman tekrar batıp doğana kadar 2 Merkür yılı geçmiş olur. Yani Merkür 2 kere Güneş'in etrafında dolanmış olur. Bir diğer özelliği de yörüngesinin diğer gezegenlere göre oldukça eliptik olmasıdır. Diğer gezegenler gibi senelik sabit bir yörüngesi değil, her sene değişen ve çiçek şekline benzeyen bir yörüngesi vardır. Merkür'ün demir çekirdeğinin kendi boyutuna göre çok büyük olduğu keşfedilmiştir. Yani uzayda dolanan demir bir top gibidir. Bunun sebebinin büyük bir cisimle çarpışmadan sonra çekirdeğin üstündeki kaya katmanının uzaya uçması olduğu düşünülür. Yavaş dönme hızı da aynı şekilde açıklanır. Merkür'ün uydusu yoktur. Merkür'ün hemen yanında Venüs bulunur. Boyutu aşağı yukarı Dünya ile aynıdır. Gökyüzüne baktığımız zaman gördüğümüz en parlak cisim Venüs'tür. Güneş'e Merkür'den daha uzak olmasına rağmen Güneş sistemindeki en sıcak cisimdir. Bunun sebebi de atmosferdeki yoğun gazlardır. Bu gazlar bir sera etkisi yaratır. İçeri giren ısının dışarı çıkmasına engel olur. Venüs'ün bir diğer özelliği bütün gezegenlerin aksi yönünde döner. Yani Venüs'te Güneş batıdan doğar ve doğudan batar. Bunun sebebinin Venüs'e diğer taraftan hızla çarpıp dönüş yönünü değiştirmiş bir cisim olduğu düşünülür.
Venüs'ün de uydusu yoktur. Üçüncü sırada ise Dünya, yani bilimsel adıyla Yer bulunur. Üzerinde hayat olduğu keşfedilmiş tek cisimdir. Bununla birlikte henüz keşfedilmemiş ama üzerinde hayat bulunabilecek birçok aday da mevcuttur. Bunlara ileride daha detaylı olarak gireceğiz. Dünyanın uydusu olan Ay, Güneş sistemi içinde gezegenine boyut olarak en yakın olan cisimdir. Hatta neredeyse çift gezegen sistemi olarak bile kabul edilebilir. Ay'a insan göndermeyi başardığımız için ve gökyüzüne baktığımız zaman çok büyük gözüktüğü için Dünya'ya çok yakın sanırız. Ama aslında Dünyanın çapının 30 katı kadar bir uzaklığı vardır. Gezegenlerin ilk oluştuğu zamanlarda Dünya, Theia adı verilen Mars büyüklüğünde bir gezegenle çarpışmıştır. Bunun sonucunda da Theia gezegeni paramparça olmuştur. Bir kısmı Dünyanın üzerine saçılmıştır. Diğer geri kalan bölümü ise Ay'ı oluşturmuştur. Dünyanın çevresinde yaşamaya uygun bir atmosfer bulunur. Bunun sebebi yer altında bulunan lav katmanıdır. Bu lav katmanı Dünya hareket ettikçe demir çekirdekle etkileşir ve bir manyetik alan oluşturur. Bu manyetik alansa atmosferi güneş rüzgarı denen yüklü parçacıklara karşı korur. Eğer bu manyetik alan olmasaydı güneşten gelen bu parçacıklar atmosferi yok ederdi. Diğer üç katı gezegende yani Merkür, Venüs ve Mars'ta bu manyetik alan bulunmaz. Dolayısıyla Merkür ve Mars atmosferlerini büyük ölçüde kaybetmiştir. Venüs'te ise sadece ağır gazlar kalmıştır. Dördüncü sırada Dünyanın hemen yanında Mars gezegeni bulunur. Çapı Dünyanın yarısı kadardır. Üzerindeki kırmızı rengin sebebi yüzeyinde bulunan oksitlenmiş demirdir. Şu anda kuru bir çöl olduğu halde üzerinde eskiden akarsuların olmuş olabileceğini gösteren kanıtlar vardır. Birçok bilim adamı eskiden Mars'ta hayat olmuş olabileceğini düşünür. Boyutu Dünya'dan daha küçük olduğu için Dünya'dan daha çabuk soğumuştur ve yer altındaki lav katmanı katılaşmıştır. Lav katmanının katılaşması gezegen etrafındaki manyetik alanın yok olmasına neden olmuştur. Ve bu sebepten atmosfer güneş rüzgarlarına yenik düşmüştür. Buna rağmen kutuplarda buzun içinde halen mikroskobik hayat olma ihtimali vardır. Bilim adamları yakın gelecekte Mars'a koloni kurmayı hayal eder. Hatta uzak gelecekte Mars'ın atmosferine gaz basarak Mars'ı dünya gibi yaşanabilir yapma hayalleri vardır. Bunun haricinde Güneş sistemindeki en yüksek dağ olan Olympus Mons da Mars'tadır. Yüksekliği Everest'in 3 katıdır. Mars'ın volkanik olarak aktif olduğu zamanlardan kalma bir dağdır. Yüksek olduğu kadar o kadar geniştir ki en tepesine durup etrafa baksanız kendinizi düz ovada siyaset yapıyor sanarsınız.
Mars'ta dünyanın aksine sürekli hareket eden ve yanardağların yerini değiştiren tektonik plakalar olmadığı için yanardağlar sürekli aynı yerde patlamış, dolayısıyla bu kadar büyük ve geniş yanardağlar oluşabilmiştir. Mars'ın Phobos ve Deimos isimli iki uydusu vardır. Bunların Mars tarafından sonradan yakalanmış asteroidler olduğu düşünülür. Mars'tan sonra asteroid kuşağı bulunur. Bu bölgedeki cisimler Jüpiter'in çekim gücü yüzünden bir araya gelip gezegen olamamışlardır. En büyük cisimleri cüce gezegen Ceres ve büyük asteroidlerden Vesta, Pallas ve Hygiea'dır. Sanılanın aksine asteroid kuşağındaki asteroidler birbirine oldukça uzaktır. Bir uzay gemisi asteroid kuşağının içinden geçecek olursa etrafında çok az sayıda asteroid görür. Yani işte o taşların arasından böyle manevra yaparak sıyrılmak falan, bunlar bilim kurgu işidir.
Uzay hızını aşmalıyız. Gelenleri karşılamaya hazır ol.
Asteroid kuşağının ötesinde bulunan gezegenlere genel olarak gaz devleri denir. Çoğunlukla gazla kaplıdırlar ve boyutları oldukça büyüktür. Merkezlerinde ise dünyanın birkaç katı büyüklüğünde katı bir çekirdek olduğu düşünülür. Bu katı çekirdekler güneşin çekim etkisinden uzak oldukları için etraflarında bol miktarda gaz toplamayı başarmışlardır. Yani büyük olmalarının en büyük sebebi güneşten uzak olmalarıdır. Sanılanın aksine sadece Satürn'de değil her birinde halka bulunur. Ancak bu halkalar daha küçük ve koyu renkli olduğu için kolay kolay gözlemlenemez. 5. sıradaki gezegen olan Jüpiter, Güneş sistemindeki en büyük gezegendir. Çapı dünyanın 11 katıdır. Diğer bütün gezegenler bir araya gelse Jüpiter'in içine sığabilir. Venüs'ten sonra gökyüzünde görülen en parlak cisimdir. En önemli özellikleri farklı renklerdeki bulut şeritleri ve büyük kırmızı noktasıdır. Bu bulutlar amonyak, sülfür ve sudan oluşmuştur. Büyük kırmızı nokta ise dev bir hortumdur. En az 200-300 yıldır mevcuttur ve içine 2-3 dünyayı sığdıracak büyüklüktedir. Jüpiter'in bilinen 67 uydusu vardır. Bunların içerisinde 4 tanesi en büyük olduğu için ünlü astronom Galile tarafından keşfedilmiştir. Dolayısıyla bunlara Galile uyduları denir. Her biri cüce gezegenlerden bile daha büyüktür. Io, Jüpiter'e en yakın uydudur ve Güneş sisteminde dünya harici volkanik aktivitesi bulunan tek cisimdir. Güneşten bu kadar uzak bir cismin aktif yanardağları olacak kadar ısınabilmesi mantıksız gelebilir. Bu ısınmanın sebebi Io, Jüpiter'in etrafında dolanırken yaklaşıp uzaklaştıkça çekim kuvvetinin artıp azalması ve bundan kaynaklanan gelgit kuvvetidir. Bu gelgit kuvveti Io'nun yüzeyini plastik bir top gibi gerip bırakabilecek güçtedir. Bu olay da beraberinde sürtünmeden doğan büyük bir ısı getirir.
Buzullarla kaplı olan Europa uydusunun ise buz katmanının altında bütün uyduyu kaplayan bir okyanus tespit edilmiştir. Şu an Güneş sisteminde Dünya'dan sonra hayat olma ihtimali en yüksek yer olarak görülür. Yakın gelecekte üzerine keşif amacıyla insansız araç yollanacaktır. Ganymed, Güneş sistemindeki en büyük uydudur. Ganymede. Kalisto ise karanlık ve kraterlerle kaplıdır ve korkunçludur. Dünyadan oldukça uzak olmasına rağmen Jüpiter'in Dünya için önemli bir rolü vardır. Güneş sisteminin iç kısmına doğru hızla gelen asteroid, kuyruklu yıldız gibi gök cisimlerinin birçoğu ya Jüpiter'e çarpar ya da Jüpiter'in çekim etkisine kapılıp yutulur ya da daha uzaktan geçiyorsa çekim kuvveti sayesinde uzağa fırlatılır. İç güneş sistemine doğru hücum eden gök cisimlerinin sıklığını düşünecek olursak çoğu bilim adamı eğer Jüpiter olmasaydı Dünya insan gibi kompleks bir canlının dev gök taşlarından dolayı evrimleşmeye fırsat bulamayacağını düşünüyor. Jüpiter'den sonra Satürn gezegeni gelir. Boyut olarak ikinci sırada olan Satürn gezegeni Dünya'nın 9,5 katıdır. Parlak ve geniş halkalarıyla ünlüdür. Halkalarının diğer gezegenlere göre daha belirgin olmasının sebebi aslında bunların halka değil buz parçacıkları olmasıdır. Yani aslında bizim tek parça halka olarak gördüğümüz şey irili ufaklı sayısız buz kütlesidir. Oluşma sebebinin gezegene fazla yaklaştığı için çekim gücüne dayanamayıp parçalanan bir uydu olduğu düşünülür. Gelecekte ise halkaların giderek gezegene yaklaşıp yutulacağı ve halkasız bir Satürn'ümüzün olacağı öngörülmüştür. Merak etmeyin, buna ömrünüz yetmeyecek. Satürn'ün başka bir özelliği de madde yoğunluğunun düşük olmasıdır. Eğer kendisini içine sığdırabileceğimiz kadar büyük bir okyanusumuz olsaydı Satürn'ü okyanusun üzerinde yüzdürebilirdik. Gezegenin bilinen 62 uydusu vardır. Bunlardan en önemlisi Titan'dır. Titan, Güneş sisteminin ikinci en büyük uydusudur. Merkür'den bile daha büyüktür. Yoğun bir atmosferi olan tek uydudur. Aynı zamanda Dünya harici yüzeyinde sıvı deniz olan tek cisimdir. Tabii ki bu kadar soğukta bu denizler su olamaz. Bunlar sıvı metan ve etan denizleridir. Dünyada gaz halinde olan metan burada soğuktan sıvı hale gelmiştir. Su yerine metan kullanan farklı bir tür hayat olma olasılığına karşı Titan'a gelecekte keşifler düzenlenecektir. Satürn'ün diğer bir önemli uydusu da Enceladus'tur. Aynen Io'da olduğu gibi Satürn'ün çekim kuvvetinin farklılığından doğan sürtünme kuvveti Enceladus'u ısıtır ve dışarıya yer altından buz püskürtmesine neden olur. Bu buz o kadar yükseğe püskürür ki Satürn'ün çekim alanına girip dış halkalarından birini oluşturur. Bu sebepten dolayı Enceladus'un iç katmanlarında su olduğu ve hayat barındırabileceği düşünülür. Gördüğünüz üzere sadece Güneş sisteminin içinde bile en azından mikrobik hayat bile olsa hayat olma olasılığı olabilecek bir sürü yerler gördük.
Satürn'ün diğer irice uydularının arasında Rhea, Iapetus, Polydeuces ve Tethys bulunur. Bir sonraki sırada olan Uranüs gezegeni halkaları en belirgin olan ikinci gezegendir. Çapı dünyanın 4 katıdır. En önemli özelliği yana yatık olmasıdır. Yani Güneş'in etrafında neredeyse bir tekerlek gibi dolanır. Bu yatıklığın sebebinin büyük bir gök cismiyle çarpışma olduğu düşünülmektedir. Uranüs aynı zamanda eksi 224 dereceye varan sıcaklığıyla Güneş sistemindeki en soğuk gezegendir. Bilinen 27 ufak uydusu vardır. Güneş'e en uzak gezegen olan Neptün'ün çapı Dünya'nın 3.8 katıdır. Ama Güneş sistemindeki en yoğun gaz devi olduğu için aslında ağırlığı Uranüs'ten daha fazladır. En büyük özelliği masmavi görüntüsü ve Güneş sisteminde kaydedilmiş en hızlı rüzgarlarıdır. Bu rüzgarların hızı atmosferdeki bulutların hareket hızına bakarak anlaşılabilir. Neptün'ün bilinen 14 uydusu vardır. Bunların içinde en önemlisi ve en büyük olanı Triton'dur. Triton, Neptün'e göre ters yönde dolandığı için ve jeolojik özellikleri Güneş sisteminin ucundaki Kuiper kuşağında bulunan cisimlere benzediği için Neptün tarafından sonradan yakalanmış bir Kuiper kuşağı cismi olduğu düşünülür. Triton'un bir özelliği de jeolojik olarak aktif olan ender cisimlerden biri olmasıdır. Yüzeyinde volkanlar bulunur. Ama tabi bu soğukta volkanlar erimiş kaya değil, sıvı nitrojen püskürtür. Neptün'ün de ötesinde Kuiper kuşağı ve içinde bulunan cüce gezegenler vardır. Kuiper kuşağı asteroid kuşağına benzer ama çok daha geniştir ve içinde asteroidden çok standby durumundaki kuyruklu yıldızları barındırır. Bu uykudaki kuyruklu yıldızlar, daha doğrusu kuyruksuz kuyruklu yıldızlar, birbirleriyle etkileşimlerinden dolayı bazen kuşaktan çıkıp daha iç kısma girerler. Bu noktada Güneş'in hazırda bekleyen çekim gücüne kapılarak hızla Güneş'e doğru ilerlemeye başlarlar. Belirli bir mesafeye geldiklerinde iç katmanlardaki buz kütlesi Güneş'in sıcaklığından dolayı buharlaşır. Güneş rüzgarından dolayı geriye doğru itilir. Ama kuyruklu yıldızın çekim kuvvetinden dolayı bağını koparmaz. Bu da kuyruklu bir cisim görüntüsü verir. Bazı kuyruklu yıldızlar düzenli olarak Güneş'in etrafında turlarken bazıları giriş açısından dolayı tek tur atıp uzay boşluğuna fırlatılır. Bazıları ise Güneş'e balıklama dalış yapar. Hatta bazıları daha Güneş'e ulaşamadan çekim kuvveti ve sıcaklıktan parçalara ayrılır. Cüce gezegenler Kuiper kuşağının içindeki en büyük cisimlerdir. Asteroidlerden farkı eliptik şekle ulaşabilecek kadar kütleye sahip olmuş olmalarıdır. Gezegenlerden farkları ise yörüngeleri üzerindeki cisimleri temizleyebilecek kütleye sahip olmamalarıdır. Özetle kütle olarak gezegenle asteroid arasındadırlar. Kuiper kuşağında bulunan cüce gezegenler sırasıyla Pluto, Haumea, Makemake ve Eris'tir.
Kuiper kuşağında ilerlediğimizde Neptün'ün Güneş'e uzaklığının onlarca katı mesafede Sedna'yı görürüz. Stadyumdaki bir konseri evinin balkonundan seyretmeye çalışan beleşçi liseliler gibidir. Peki Güneş sisteminin içindekiler bitti mi? Hayır, bitmedi. 5 kavanoz <laughs> Bir de Güneş'ten yaklaşık bir ışık yılı uzaklıkta Güneş sistemini çevrelediği düşünülen Oort bulutu vardır. Cisimlerinin küçüklüğü, sönüklüğü ve seyrekliğinden dolayı gözlemlemek şu an neredeyse imkansız olduğu için henüz bu bulut tam olarak gözlemlenememiştir. Ama kuyruklu yıldızların sadece Kuiper kuşağından değil, her yönden gelmesi ve Halley gibi bir turu 76 yıl süren kuyruklu yıldızlar bu bulutun varlığına işaret eder. Evet, Güneş sistemindeki belli başlı cisimler kabaca bunlardır. Tabii şimdi ekşicinin teki çıkıp şunu sorabilir.
Pardon, o cisimlerin aralığını ölçekli mi yaptınız?
Hayır, o cisimlerin aralığını ölçekli yapmadık. Hadi gel onu da yapalım istersen. Dünya ile Güneş'in arasındaki 150 milyon kilometrelik mesafeye bir astronomik birim denir. Tabii biz istediğimiz ismi koyabiliriz. Senin adın ne mesela?
Aforizmalı
Gerçek adın, gerçek adın.
Kuntay.
Peki. Güneşle Dünya arası bir kuntay olsun. O zaman Güneş'in Merkür'e uzaklığı 1/3 kuntaydır. Merkür'ün Venüs'e uzaklığı da 1/3 kuntay. Venüs'ün Dünya'ya uzaklığı yine 1/3 kuntay. Dünya'nın Mars'a uzaklığı yarım kuntay. Mars'ın asteroid kuşağına uzaklığı gene yarım kuntay. Asteroid kuşağından Jüpiter'e 3 kuntay. Jüpiter'den Satürn'e 4,5 kuntay. Satürn'den Uranüs'e 9,5 kuntay. Uranüs'ten Neptün'e 11 kuntay.
Neptün'den Plüto'ya ise 9 kuntay. Kuiper kuşağı ise Neptün'den başlar, 20 kuntay genişliğindedir. Evet, sırada Oort bulutu var. Şöyle bu şekilde alırsak al bakalım. Hadi bunu da sen koy abi. 50.000 kuntay. Hadi abi. Güzel say. Güzel say. Ha, güzel. Aferin. Anca gidersin. Eksik sayma bak, 50.000 ha. Ha, gel. Gel. Aferin. Aferin. Ver abi. Nasıl, koydun mu abi? Koydun mu?
Koydum abi.
Tamam. Şimdi bir tane kaldı. Son bir tane abi.
Ha.
Bu da bize en yakın yıldız olan Proxima Centauri. Tamam.
Tamam.
Al abi. 265.000 kuntay mümkünse. Hadi abicim. Hadi. Hadi daha 265.000 kuntayım var. Hadi. Hadi abicim hadi. Eksik olmasın. Atina'ya varınca çaldır. Tamam. Evet. Güneş sistemimizin içindekiler kabaca bu kadar. Görmüş olduğunuz gibi sadece bizim sistemimiz bile binlerce kuntay genişliğindedir. En yakın yıldızlar bile yüz binlerce kuntay uzaklığındadır. Önümüzdeki bölüm başka bir konuda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.